Merhaba arkadaşlar. Benim adım Poyraz arkadaşlar. Asil Gölge kanalını yeni açtım. Benim eskiden de bir kanalım vardı ama çok abonem yoktu. Şimdi çevrem geniş arkadaşlar. 3 aya kadar yüksek kupaya ulaşacağımızı düşünüyorum. Brawl Stars videoları çekeceğim. 12.378. Tabi yorum da bekleyeceğim. Mesela Play Store'dan kaçış oyunları oynarım. Savaş oyunları oynarım. Yazabilirsiniz. Her şeyi oynarım. Sevmediğim bir oyun olsa bile sizin için oynarım. Sıkıntı yok. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Birazcık oynayayım. Adım Poyraz zaten demiştim. 13 yaşındayım. 7. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Ne desem, güzel bir 1000 kupa, 2000 kupaya ulaştıktan sonra canlı yayınlar da açarım. Ama oraya ulaşmak dediğim gibi 3 aya ulaşırsak gene iyi. 3 4 4 5 ayı bile bulabilir. Ama 1000 aboneyi rahat yaparım, ona eminim. 1000 aboneyi 3 aya kadar kesin yaparım da. Kesin demeyeyim de <laughs> o da olmayabilir yani. Ona da kesin değilim. Neye kesinim? 300 aboneyi bir aya yaparım. O kesin yani. Herhalde kesin kesin. Şimdi başka hangi oyunlar oynuyorum? Ne desem, PUBG oynuyorum. Ama çok değil. Şu an büyük telefon tamirde olduğu için küçük telefonda şu anki PUBG kaldırmıyor. O yüzden oynayamıyorum. Abo, kötü geldi. El Primo Salah. Çok mutlu. O beni çekmesin, o beni çekmesin. Çek beni. Allah'ına git ona, git ona, git. Arkadaşlar görünmez olduk. Ben şunu keserim şuradan girerse. Selam aleyküm. Oyunu nasıl oynuyorum söyleyeyim bana. Oradan çıkarız. Ben şuna şöyle fake atarım. Böyle arkadaşlar birinci oluruz. Arkadaşlar şöyle. Klanı şimdi hatırladım, bir şey diyecektim. Klanım var arkadaşlar. Şu an gelmezsiniz biliyorum ama yükselince gelin. Yeni açtım zaten. Showtime bir gün oldu. Güzel bir klan, birkaç kişi katıldı çıktı. Şimdi sizlerle birazcık daha oynayalım. Bir videoyu birazcık oynayayım, kısa video olmasın diye oynuyorum. Bir de birazcık oyunculuğumu gösterdim. İleride şu an tabii ki de oyunculuk atmayacağım. Bir 100 aboneye falan ulaşalım, canlı yayınlar başlar. 1000 abonelerde zaten dediğim gibi her gün yaparım. Ama herkes gelir mi onu bilemem.
İki efsanevim var. Leon'la Spike. Sandy ile Crow yok. Zaten Sandy'yi sevmiyorum. Sandy mi Mr. B mi? Mr. B derim. Kur'an çarpsın ki Mr. B derim arkadaşlar. O derece sevmiyorum. Ama tabii ki de Crow'u çok istiyorum. En çok istediğim gizemli şey Max. Mortis'ti, Mortis çıktı. Şu an Max'le şeyi istiyorum. Tara. Tabii ki de daha çok Max. Max'te çok rahat kasılıyor. Nasıl desek? Şu Daryl'ı ben alırım. Ultisi dolu değilse alırım. Yok, korkak çıktı. Crow'lar beni çok zorluyor. Sizi de zorluyor mu ya? Crow insanı kanser ediyor ya. Neden? Canınızı azaltıyor ya, bir de bırakmıyor peşinize. Ha, duvar buluyorsunuz. Başka bir açı yakalıyor, gene vuruyor manyak. Sıkıntı orada da değil. Başka adam geliyor sizi kesiyor. Canınız da az. Dolmuyor. O robot bir gitsin, ben ortaya geçeceğim. Ben Crow'u şimdi alırım işte. Hadi bakayım. Tam kafasını vurdu. Alacağım. Alacağım. Şu an arkadaşlar 9 yüklüyüz. Yok. 8 yüklüyüz. 8 yük de iyi arkadaşlar. 8 yük de iyiyiz. Birinci olursak biter. Büyük ihtimalle birinciyim ya. Beni kimse alamaz. İlk robotu keseyim. 8 bitçiye. Bu benim avansım olsun. Aa, altılıkmış. Arkadaşlar burada doğruları söyleyeyim. O mu alır ben mi? Sizce tahminleri yürütün. Bence ben alırım. <laughs> Sizce? Bir ultiyi doldurayım, bitti. Ulti dolsun, bitti onun işi. Ha, zaten robot bitti. Hiç zorlamıyorum. Böyle arkadaşlar. Birinci oluruz. Videomuz bitti, bitecek arkadaşlar. Şimdi birazcık bir iki maç daha atalım. Arkadaşlar çok iyi gidiyor videomuz. Devam edelim. Altta bir Spike var. Spike beni zorlayacak. Yok, bu çok zorlamaz. Ya, biraz dibine girersek. Şurada başka bir oyuncu var. Yok, Bibi var. Bibi beni çok zorlar. Ama Bibi'yi alırım eminim. Zorlar.
Bak zorluyor. 3 vuruşuna giderim adamın. Ama ben onu daha çok zorluyorum şu an. O yük benim abicim. Sal işte git. Spike yaklaştım mı? Spike görünmez olup alabilir miyim? Bunu bilemiyorum. Benim hasarım çok fazla. İki atışıma veya da bir atışıma ölür. Bir atışı ölür mü? Yok. İki atışı ölür. Ama ben de onun iki atışına yok. O bana vurur. Yetişecek mi ki? Yetişirse alabiliriz. Hadi bakayım. Arasını Spike gibi be. Allah razı olsun Sprout. Sprout beni rahat bıraktı arkadaşlar, gördün mü? Sprout kardeş bizi korktu. Anam o neydi be? Güzel gidiyoruz. Son bir maç daha oynayıp kapatırım videoyu. Zaten direktmen 2 dakikada kapatacaktım. Bir size çarımı tanıtmak için açtım bu videoyu. Gene de ben oynayayım dedim. Boş boşa gitmesin dedim. Dörtlüye gitmeyeceğim gene. Gene kenarlarda yük kasarak, savaşarak. 25 rütbe bir şeyim var. Zor yaptık biraz da. Artık her şeyi 25'leyeceğim bu arada. 25'lemeleri hep artık videoda yapacağım. Buna emin olun. Hep son 10 kupa, 5 kupa kala veya da 30 kupa kala video atacağım. Bunu bilin lütfen. Robot bana gelsin, hiç sıkıntı yok. Bekle kardeşim, alamaz. Şuradan biri çıkmazsa tabii. Tamamdır. Robotu alayım ben de. Bak rahatladım. Şimdi o Tara beni çok zorlayacak. Bu kesin. Bu ikisi kapışırken ben gidip gömerim. Aga be, bir tek eksi yedik, sıkıntı yok. Zaten amacım oyun değildi. Çok artı aldım. Hiçbir sıkıntı yok. Kutuyu açayım, kapatayım videoyu geldiyse. Evet. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Videonun nasıl amacı zaten buydu. Herkese bay bay.